Efe, bir günde yaktığım mazotu insan arkadaşlar soruyordu. Ee, bir günde tam dolu değil bunlar. Kaç litre? yüz on litre. Bunlar altmış beş yetmiş litre alıyor.
yüz on litre.
Yani yüz kırk, yüz otuz da yüz kırk litre arası alıyor. Bak yüz on litre iki bin iki yüz otuz yedi. Bunu biz her gün yakıyoruz arkadaşlar. Bazı, yani üç gün boş geldiğini düşünsenize iki, dört, altı, yedi milyara yakın para harcıyoruz. Şimdi kumanya da alacağız. Yani gün içinde korkunç masrafımız var, yakıt masrafımız var, kumanya masrafımız var. Dolayısıyla balık tutmak zorundayız. Aksi halde e, masraf katlana katlana büyüyor. üç gün boş çektik. Dördüncü günü tuttuğumuz balık zaten üç günlük masrafımıza bile yetmediği oluyor. Yaptığımız avlarda ticari olduğumuz için ticari avcılıktaki amaç balık yakalamaktır. O sebepten biz bunun mücadelesini veriyoruz. Her türlü masrafa katlanıyoruz ve sonrasında tutmak için mücadele ediyoruz. O yüzden e, insanlar bizi sportif balıkçı olarak algılamasın. Bu denizlerde biz balık tutmak zorundayız. Bunu niye açıkladım? Bunun da sebebi var. E, bizim çok böyle e, parayla e, ilişkilendirdikleri için ama e, gelin bunu bir hafta hiç tutamadan karşınıza çıkacak maliyeti düşünün. Sonra ne demek istediğimi anlarsınız. Devam ediyoruz. Bugün müthiş bir kılıç avımız var. Olur veya olmaz bilmiyorum. Denizdeki şartlar oluştuğunda kılıç olur. Bazen her şey doğru oluyor. Biz hata yapıyoruz. Ama dediğim gibi bugün güzel bir av olacak inşallah. Bizi izlemeye devam edin. Rast gelsin. Evet Efe. Neredeyiz? Tabii ki kılıca gidiyoruz. Dürbünlerimiz hazır. Teknemiz hazır. Karşıda zıpkınlarımız hazır.
A'dan Z'ye biz de hazırız. Allah'ın izniyle bugün üç dört tane kılıç vurma hayalimiz var. Hava da güzel. İnşallah hayallerimizin peşinde koşup gerçekleştirmek derdimiz. İnşallah güzel görüntüler alırız. Bugün çok ilgileneceğiz bu görüntülerle. Ee, güzel bir video çıkaracağız. Dostlarımız da kılıçta Marmara'dan geldiler. Avni Reis. Doğan'ı videolarda ara ara gördünüz. Ee, beraber kırk mil yol alacağız. kırk da geri seksen mil. seksen mil boyunca dürbünle balık arayacağız. Bakalım kısmetimize ne çıkar? Siz de şahit olacaksınız. Haydi rast gelsin cümlemize.
Rastgele.
Evet Efe, yaklaşık üç saattir bekliyoruz. Hava yanmadı. Arkadaşlar havanın şöyle olması lazım ki kılıç yelelerini görebilelim. Dolayısıyla e, bir saate herhalde yanacak. Ama saat bir buçuk iki oldu mu Efe?
Valla bir buçuk galiba.
Bir buçuk oldu. E, hala yok. Bu arada arkadaşlar e, bizi e, takip eden, e, sıkı takip eden dostlarımız var. E, hep tabii ki hepimiz izliyoruz. Ama e, onların da isimlerini söylemeden geçmek istemiyorum. E, özellikle Mehmet Karagöz, e, Jojo Şenkaya, e, Türk İş, Popito. Tabii bunlar e, şeyleri ne deniyor ona?
Nickname.
Nickname'leri muhtemelen. <laughs> Oğuz Taşkın, Taner Sarıboğa, Hakan Baba. Hepsinden Allah razı olsun. Biz onların her yazdığını okuyoruz. Aslında herkesin her yazdığını okuyoruz. Ee, biz bu anlamda e, çok değerli buluyoruz. Çok eğleniyoruz. Ve bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Bize yap, yani yaptıklarımızla alakalı, ileride yapacaklarımızla alakalı bir takım e, yazıları değerlendiriyoruz. Sakın bu konuda alakası olduğunu zannetmeyin. Artık yaz geldi. Az sonra da kılıç havası geliyor. Haydi rast gelsin.
Evet, çok büyük bir balık gördük.
Yavru nerede top? Toplar nerede yavru?
Hazırım.
Abi sol taraftadır onlar.
Nerede?
Önünde önünde. Bir göreyim tam bir. Ha. Evet, çok büyük bir balık. Haydi bismillah.
Ben çektim balığı.
Şiş girmedi değil mi?
Evet.
Çok bir şey yok.
Iskaladık balığı.
Olur öyle şeyler.
Bir kiloluk hayvandı. Gönder kısa kaldı sanki. Ah benim hatam. Allah kahretsin. Hatam derken biraz geç kaldım ya.
Acele hamle yaptım ben.
Şeyde sopa da kısa. Çok büyük balıktı ya. Çok güzel balık.
Alüminyum sopayla bir şey yaptın.
Bu yeni değil, eski sopayla.
Ben takip edeceğim onu yukarıdan.
Tamam. Evet, balık çıkarttı. Az önce atladığını gördüğümüz balık. İnşallah vururuz bunu. Sen ipe geç istersen abi.
Ben görüyorum ama balığı.
Oo.
Bu balık da güzel lan.
Güzel güzel. Ha. Görmüyorum.
Geri yap. Hadi lan bu. Bu. Geri yap.
Haydi.
Geri yap, geri.
Geride kayıp baba. Ben dürbüne bakıyorum. O balık gelir.
Bak balık suyun üstüne doğru çıkıyor.
Kafa kameranı taksana.
Gönder alsam bunu bana ver.
Ya şu an balık.
İpi bana ver abi gönder.
Sen kameranı al, kayıt alalım baba.
Ya bunu çeksen Allah aşkına. Ne arıyor önümde? Ya çek şu sopayı.
Dur bir dakika.
Ha. Sakın şuraya koy.
Evet, balık gözüktü. Güzel balık. Abi sen bırak kamerayı, bırak bırak. Heh, tamam.
Ver.
Evet, aldık balığı.
Çek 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 çekeceğim bunu.
Çok güzel.
İşte bu. Ay.
Hadi gelin yukarı da balık çıkar.
Bezimiz nerede eldiveni?
Yukarı gelin yukarı. Evet şimdi
Efe al bunu yavrum.
aldım abi. Şimdi ben dürbüne bakacağım. İlla bir balık daha çıkar. Evet.
Kaybetmiyorum, kaybetmiyorum. Geliyor bak sana doğru.
Evet, kamerayı ayarlıyoruz.
Lens mi taktı bu?
Bu balık iri balık ha.
Lens.
Önünde önünde solda bak geliyor.
Kamera bastı mı kayda?
Bastı bastı.
Allah Allah, gözükmüyor balık ha.
Abi o balık zaten değişik bir şeye benziyor.
Tamam sen bana tarif et, ben buna gideceğim.
Geliyor geliyor ben görüyorum. Abi o balık zaten değişik bir şeye benziyor.
Yürü bakayım.
Kayıtta değil mi bak?
Yol ver. Sol, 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 sol. Geri yap. Geri yap. Tamam. Ne lan bu? Değil. Gagası yok hayvanın.
Allah Allah.
Ben kılıç gördüm.
Değil kardeşim, değil.
Yok abi böyle.
Hayvanın gagası yok diyorum.
Benim kafamdaki kayıtta mıydı baba?
Bilmiyorum. Açık şu anda.
Bakayım kafandaki. Bakayım.
Mandıra istiyor mu? Geliyor mu? Geliyor.
Yok be, çık oradan. Kılıç değil bu. Ama bu güzel bir şey. Neyse, ilk defa gördüm.
Valla ben de hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Oltayı alsan orada.
Böyle kılıç gibi yelesi vardı ama böyle yüzüyordu yani, değişikti.
Ya çiziyordu, uzuyordu, çiziyor hayvan.
Ne baba ben anlayamadım.
Ben de tanımıyorum. İlk defa gördüm böyle bir şey. Ama şey, e, kılıç değil, gagası yok.
Neye benziyor?
Önce köpek mi bu?
Ya ben böyle yeleği sallaya sallaya giden hayvan ilk defa gördüm.
Ama iri bir şey.
Tabii canım. Bir, yok bir şey bu.
Ama bu hayvan ölmez yani, böyle bir hayvan. Ölecek gibi bir şey değil.
Allah Allah.
Görüyor musun?
Ne bu böyle ya?
Geri yap.
Gagası mı kopmuş bunun? Kılıç bu, kılıç da.
Yok mu oğlum, ne kılıcı ya? Gagası kopar mı?
Sailfish mi bu?
Hani zargana dedikleri.
Allah Allah.
Korktun. Geri, ileri ver, ileri ver.
Vallahi çok iyi. İleri ileri.
Ah be yavrum be. Ah buna dümen verecek böyle olur. Ne bekliyorsun? Al boşa.
Allah Allah. Ben ilk defa böyle bir balık, balık görüyorum.
Al. Sen ilk gördün. Ben de ilk gördüm.
Çok ilginç. Allah Allah. Böyle lambukamsı, kılıcımsı bir şey.
Kılıcı bir balık da. Ne olduğunu bilmiyorum.
Aha. Vallahi.
Gagası yok çünkü hayvanın.
Kılıç ya.
Sailfish bu. Mu.
Al kakıcı eline.
Kakıç kakıç abi. Sağlam mı zıpkınlar?
Vallahi.
Allah Allah. Balığa bak.
Vur kafaya, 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 kafaya.
Vur kakıcı, vur kakıcı abi. Ha.
Bana doğru gel, acele etme. Aa. Dur, acele etme.
Allah ben
Aa, ne çıkıyor abi? Ne bu?
Marlin Marlin.
Merlin vurduk, Merlin vurduk.
<laughs>
Ya abi.
Cama yapıştıralım bakalım.
Yok ya,
Elime yapışır mı?
yalandan mı dediler bilmiyorum. Bir şey olmaz dediler bana.
Yok.
Çok can var hayvanda ya. Ölmüyor öyle kolay kolay.
Var, yerinde durmuyorlar.
Döküp suyu alsana yerden.
Evet Efe. Yap. Sırtı, sırtını görüyor musun? Yapışıyor.
Dur sabit tut da.
Korkudan tutamıyorum. Nasıl? Remora mıydı bu?
Aynen. Bu köpek balıklarına yap falan yapışıyor ya.
Öpsem dudağıma yapışır, o da olmaz. Atıyoruz.
Kameraya yapıştırsan İlker abi.
Bu genelde köpek balıklarında,
Atalım atalım.
Cama yapıştır cama.
balinalarda, ondan sonra kılıçta. Kılıçta olmaz bu.
Kaplumbağada.
Ne olur.
Kaplumbağada falan da oluyor bu.
Evet, iki tane.
Gel şurada deneyelim mi?
Nerede?
Şuraya, gel şuraya yapıştırak.
Cama yapıştır cama.
Yok lan. Ne?
Şapkanı çıkar kafana da.
Bak yapıştı, görüyor musun?
Aha yapıştı.
Bak. Bırak, öldürmeyelim hayvanı. Gel.
Haydi atalım.
İkisini aynı anda at, aynı anda at. Beraberler onlar.
He.
Öbürünü de at hemen.
Hidrofor var şeyde, hidrofor pompası.
Evet Efe, atıyoruz. Nerede öbürü?
Öbür uzadı gitti.
Yakala onu, bul onu.
Giderken Garmin'de yazıyor bak İlker abi.
Şimdi.
Evet.
Hadi bugünlük bu kadar.
Bir kılıç kayı daha geldi şimdi.
Güzel, güzel.
Açtınız mı? Evet efendim. Bugün de finali yaptık. Ee, bu devi gördüm ben de ilk defa vuruyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gün boyu avlarımızı, avımızı izlediniz. Çok güzel gündü. Bugün bir balık vurduk. Aslında gönderle balığın buluştuğu anı, yani mızrakla buluştuğu anı ne balığı olduğunu anlayamadım. Ama her şey saliselerle e, yaşandığı için vurduk. Sonrasında bir kırk dakika mücadele ettik ama kısaltılmış size tabii sıkılmayın diye e, verdik. Gelen balık bilmediğim bir balıktı. Tabii araştırdık bunu. Kuzey Ege arkadaşlar artık okyanuslardan balıklar giriyor. Balinalar görüyoruz. Malta vatozları görüyoruz. Bu da onlardan biri. Bunlar okyanus balıkları. Marlin balığı Güney Amerika'da bulunan, e, buralara kadar gelen e, dünyanın en büyük kılıç balıklarının türlerinden biri. E, hatta biz onu siz şimdi e, videoyu izlerken den önce haberlerde seyretmiş olmanız lazım. Bütün kanallara verdik. Kuzey Ege'de yine ilk bize denk geldi. Bu konuda e, araştırıyoruz. E, daha dikkatli davrandığımız için ilk biz görüyoruz. Yine öyle bir şansımız oldu. Siz de inşallah e, bunu beğenirsiniz. Beğenmişsinizdir. Arkadaşlar biz mücadele ediyoruz. Bütün avlarımızı anlatmaya çalışıyoruz. Bu aralar çok ava gittiğimizden videoları da geç atmaya başladık. Onu da düzelteceğiz inşallah. Ee, dediğim gibi biz her anlamda araştırıyoruz. İnşallah yaptıklarımızı beğeniyorsunuzdur. Her yorumu okuyoruz. Ee, like ve abone, şey, abone olalım. Like atalım çünkü biz bunlarla ilerliyoruz harici. Destekleriniz var. yüz bin olmaya bir adım kaldı. Ee, inşallah yarınlar daha güzel olacak. Bunlara benzer e, videolarımızı sağ köşeden ve sol köşeden tıklayarak izleyebilirsiniz. Dediğim gibi her türlü avcılıkta varız. Rast gelsin.